Yaşadık. İstedik ki kalp kalbe olsun ama hep hüzünle yan yana. Umutla omuz omuza, yalnızlığımızla göz göze ve ölümle burun buruna. Yaşadık. Biz bize olmayı beceremeden yaşadık seninle bir anı asır ettik, ayıp ettik ve aynı anda savaş alanında secde ettik, kan emdik. İman etmek kadar yüzünü öpmektir dedik biraz. Yaşadık. Alaycı bir tutumla ve mecburen gecikmiş gibi. Dokunmadan, dağıtmadan, pıhtılaşmadan henüz, el sürmeden geçtik yaralarımızın yanından. Şimdi hiç ölmeyecekmiş gibi bir tavırla yanından geçiyorum geçmişimin. Kabul edersen eğer, benim sana tavrım bu. Ölmeyecekmiş gibi bir tavırla seviyorum seni dedikten sonra susup ağzımı örttüm. Ağzımı kapattım. Adın kutsaldı. Dudaklarım Hira duvarı. Sonra yalnızlığımıza Ebu Bekir adını verdim. Ve yine sonra dedim yaşadık. Gölgesi altında mutsuzluğun, dişimizi sıkarak. Anlattım. Dünyayı, beni, bizi ve seni değiştirecek bir devrim. Mayıs günü boğulmuştur denizde. Dibe gömülmüştür. Şimdi cesedi su yüzüne nasıl çıkar? Onu düşünelim. Deniz, karıncanın okyanusu, okyanusun karıncası ve boynumuzda bir takım olmamışlığın kancasıyla yaşıyoruz. Ve hala göz gözeyiz yalnızlığımızla. Anarşiyle artık bacak omuza alışalım. Ayım be ayım, şem be şem diyelim ve sonra. Her şeyi yasaklamak demek, yasaklamak serbest demektir sevgilim. Anla işte. Altın çağındayız yalnızlığımızın.